Şimdi de ilçemizin nadide şahsiyetlerinden Sayın Kaymakam Veli Burmalı'yı kürsüye davet edeyim.
Bizim İsmail'in işleri hep böyledin be. Ufaklıktan beri. Başımız derdi sokadın. Sonra ayıkla gari pirincin taşını. Hiç unutmam. Bak şimdi. Mahallede düğün var. Tutturdu bu. Kız kaçıran alacağız, kız kaçıran alacağız. <laughs> İlkokulda var yokuz ha. Aldık gari kız kaçıranları. Neymiş? Biz düğünü almamışlar bak. Beyefendi kızların oynadığı yeri göreceğiz. <laughs> Aldık gari bir avuç kız kaçıran. <laughs> Senin çıktı evin duvarın surat kıpkırmızı böyle. Aşağıdan veriyorum bunu kız kaçıranlar. <laughs> Yaktın atıyor, veriyorum yaktın atıyor aşağı. Kaçan kaçan. Tam o ara Ayşegül yok mu? <laughs> Şişman Ayşe.
He.
Kızın etekli hali aldı mı? Kızın babası arkada bir söndü gari. Ayaklarımız geri vura vura kaçtık be. Bayır aşağı.
Öyle din Sadıcım be. Nerede antin guntin iş var buludun. Sonda bizim başımızı belaya sokmayam diye kendini en öne atadın. Delikanlı adamdı Sadıcım be.
Vakit namazlığına gelmez deme. Şimdi yukarıda Allah var, cumalar da hiç kaçırmazdı. Bir gün yine böyle bir kış günü baktım camiye geldi. Amcası kovmuş evden. Yatak hazırladım, o da camide yattı. Vakit namazlığım beşini de kıldıydı ya lan. Yeter lan gari. Ölümün arkasından konuşuyor gibi konuşuyoruz vallahi. Ağlatacaksın şimdi beni burada.
Sadıçlar ne yapacağız biz İsmail'siz be? Her şey yalan olacak inci.
Hayatımızı bakacağız Emin. Ne yapacağız? Ben belki sanayide bir işe girerim. Kaportacı Salim'in kıyında bir yer bulurum gari.
Ben de eskiciliği bırakayım diyorum be. Babam yapıp dur nasıl olsa. Böyle Beri bak lan. Senle dükkan açan biz. Berber dükkanı olma mı?
Aferin lan size. Aferin size, işte bana böyle hayallerle geleceksiniz arkadaş. Ayakla azıcık yere basacak bu hayaller ha. İçinde alın teri olacak.
Dükkan açacak parayı nereden bulacaksın Emin?
Hilmi Başkan'ın bahçesinden.
İsmail.
İsmail?
Şu altınları bir çıkarayım. Söz ben size dükkanın kralını açacağım, kralını. Hem de hediye olarak.
Ne oldu lan? Sen daha gitmedin mi? Vakit geçiyor bak.
Gitmeyeceğim Sadıç. Sonuna kadar sizinleyim.
Ne demek gitmeyeceksin? Manyadın mı oğlum sen? Kız seni bekliyor. Bir an önce gitsen ya.
Ha?
Gittim Sadıç. İstasyonun önüne kadar gittim. Bir adım daha atsam. Ulan bir adım daha atsam. Sedef görecekti beni. Bir adım. Emme atamadım Sadıç. Sanki önümde kocaman bir duvar gerilmiş. Böyle camdan bir duvar. Onu tosladım.